Evet arkadaşlar, bugün lahana turşusu yapıyoruz. Lahanamızı, orta boy aldığımız lahanamızı parçalara ayırdık ve kaselerin içine tuzla ovarak kavanozumuza yerleştirdik. Ortalama 2 kilo büyüklüğünde bir lahana. Tuzla yaptığımız için herhangi bir ekstra madde kullanmıyoruz. Gıda maddesi veya sirke ve benzeri ürünler. Her katına uygun şekilde tuzlama yapıp ovduktan sonra kavanozumuza bastırarak yerleştiriyoruz. Birkaç parça da sarımsak atıyoruz. İki tane kavanozdan çıkmış olan şeyleri iyice bastırdık. Ve daha önce tuzlu su vardı. Onu da dolacak şekilde evet. Tümünü bastırmamız gerekiyor. Açıkta kalan taraflar küflenebilir. Bu şekilde bir durum oluyor. Yaklaşık 10 gün içinde kontrollü bir şekilde suyunu ve tuzunu ayarlayarak 2 hafta sonunda çıtır çıtır bir turşuya, lahana turşusuna sahip olabilirsiniz. Afiyet olsun.